Bir bırakmak istemedi sanki de.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Üçüncü oyu kimden aldığını biliyor musun?
Sen verdin.
Bilemezsin.
Öğreniriz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Selam.
Teşekkürler. Ne haber?
Harika. Senden ne haber?
İyi.
Gözlerin gerçekten çok güzel.
Senin gözlerin de gerçekten çok güzel. Böyle kalalım.
Farklı bir mavisi var.
Yeşil değil mi seninki?
Yani su yeşili.
Güzelmiş.
Aldın mı elektriği?
<laughs> Aldım.
Hayırlı olsun.
O anlamda değil. <laughs> Teşekkürler. Merhaba. Ne haber?
İyilik sen.
Ben de iyiyim.
Güzel gözüküyorsun.
Sen de güzel gözüküyorsun. Teşekkürler. Kaldık böyle.
<laughs> Olabilir. Biz de bekleriz.
Kalabiliriz. Bozmayabiliriz bu durumu.
Bakalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel bakalım yanıma. Evet tabii yani bu elektrik alma verme adı nasıl koymak gerekir bilmiyorum ama e, sevdiğin birisi olduğu zaman ayrılmak zorlaşıyor tabii ki. Kararını verdin, vererek mi geldin buraya yoksa burada az önce yaşadığın deneyimin etkisi olacak mı kararlarında?
Ee, aslında iki, iki kişi vardı yani aklımda. Sonuçta hani hiç kimseyi tanımıyorum. Tanıma fırsatı olarak düşündüm. Ama Oğuzhan'la Ozan yani şundan dolayı Oğuzhan çok sessiz, hiç e, konuştuğunu
Kimlerdi? Beyler size yerinizi alabilirim. İkisi kalabilir. <laughs> Buyurun lütfen yerlerinize.
hiç konuştuğunu falan görmedim. Hani tanımak amaçlı. Yoksa işte çok hoşlanıyorum, çok etkilendim. Öyle bir şey değil. Hani buradaki adaylardan
Sessiz. Neyi?
tanıyabileceğim iki kişi olarak gördüm yani öyle söyleyeyim. O şekilde.
Evet.
Ee, burada ama pek elektrik veremedi bana. Çok sert baktı.
Bence bir daha deneyelim.
<laughs> Korkutucu baktı bana.
Peki bir daha deneyelim. Seçenekleri ikiye düşürdük. Zaten aklında iki kişi vardı.
Yumuşatmaya çalışıyor şu an bakışını.
Hayır, benim bakışlarım zaten nettir.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Bayılırmışım şöyle.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım. Ya hem en çok oyu aldın, gel yanıma.
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Bir sarsıldın sen, gel. Hem en çok oy aldın, yarışmaya çok iyi başladın. Tebrik ediyorum. Haftanın liderisin kadınlarda ve aklında olan iki isim vardı.
Teşekkür ederim.
O iki isim şu anda karşında. Ee, bir değil iki kez ellerini tuttun, gözlerine baktın ve bir karar vereceksin. Kiminle?
Ozan diyorum ben.
Ozan'la baş başa romantik yemeğe gitmek istiyorsun.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Teşekkürler. <laughs>
Teşekkürler.
Rica ederim.
Oğuzhan, seni yerine alıyorum. Geçebilirsin yanına.
Buraya oturmayacak değil mi Özge'nin? Buraya oturabiliyoruz.
Tabii tabii oturabilirsin. E geç yanına.
Ben mi geç?
Tabii ben size yaklaşayım. Ne hissediyorsun Ozan'cığım?
Ee, çok mutluyum.
Hı.
Ee, çünkü gerçekten buraya e, görselliğiyle etkilendikten sonra e, aşkı o görselliğe yüklemeye geldim dedim ve e, umarım o aşkı yaşayabilirim Rümeysa ile. Tabii daha başındayız, tanıyacağız birbirimizi.
Hı.
Evet.
Bu şekilde duygularım.
Oylardan biri senden geldi galiba, değil mi Oğuzhan?
Evet, benden geldi.
Tamam, senden. Öbürü kimden acaba?
Acaba?
Acaba kimden?
Acaba?
<laughs> Senin var mı mesajın?
Tabii ki var.
<laughs>
Dinliyorum.
Evet.
Bitmiyor, bitmiyor. Berke'nin mesajları bitmiyor.
Ben Buse'yi yazacaktım normalde.
Hı hı.
Ona bunu götürürsen sevinirim. Ee, ama tek oy alacağını düşündüğüm için arkadaşımla beraber yemeğe çıkmanızı istedim.
Götüreyim.
O yüzden seni yazdım. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Güzel jest.
Çok
Sağ ol.
Ya işte böyle de.
düşüncelisin.
Çok kibarsın. Her
Bu arada
Dün ben de böyle yapmıştım
zamanki gibi.
Ozan rica etti.
çünkü. Bana kimse rica etmemişti. Bunu ben kendim düşünmüştüm dün. Ben de sizin için aynı şeyi yapmıştım.
Teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Rica ederim.
Peki. Tebrik ediyoruz. Size de iyi
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
eğlenceler diliyoruz. Seni evine yolluyoruz.
Sağ olun.
Tekrardan teşekkür ediyorum herkese.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
İyi eğlenceler ve tebrikler Rümeysa'cığım.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, evet beyler beni misafir ettiler bugün. Ee, teşekkür ediyorum beyler. Umarım eğlenmişsinizdir, keyiflidir.
Şeref duyuyorum.
Hem heyecan yaşadık hem sohbet ettik.
Bizim için bir şerefti evet. Öykü Hanım.
Kızları daha yakından tanıdınız herhalde.
Evet.
Oğuzhan, vallahi seni dinlemek isterim.
Vallahi yani tercihini yaptı. Saygı duyuyorum.
Hı hı.
Söylenecek pek söz yok.
Ama yani sana da böyle bir, bir takım ipuçları da verdi aslında. Çok sert baktın. Belki mesafeli duruşundan seni yaklaşamadı.
Ya şöyle söyleyeyim. Aynen, ben mizacım serttir zaten.
Hı hı.
Her zaman da böyle olmuştur. Bunu istesem de değiştiremem. Ki böyle olmak, böyle olmayı daha çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sertimdir. Fazla çok konuşmayı da sevmem.
Hı hı.
Ee, ama gerektiği zaman konuşmayı severim. Ya bir yanım sempatiktir, bir yanım espritüeldir ama genelde sertimdir. Sert bir mizacı sahibim.
Hı hı.
Ee, Dövecek gibi bakmışım. Ee, yani Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yaklaşamadı belki de sana yani. Belki Şimdi ama aklında olan isimlerden biriysen demek ki bir yakınlık, bir, bir şey hissetti sana karşı, bir çekim hissetti ki aklındaydın.
Elektrik alamamış olabilir. Hı hı.
Ama ipucunu bıraktı.
Yani.
Sen bilirsin tabii ki. Tebrik ediyorum Ozan'cığım.
Bakalım.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Ee, sen nasıl hissediyorsun kendini?
Ee, ben çok keyifli hissediyorum çünkü etkileşim yaşadığın bir, e, hoşlandığın bir insandan aynı etkileşimi almak çok güzel bir şey. Ee, umarım sevgimi e, ona hissettirebilirim en doğru şekilde. Ee, ya duygularımın e, Rümeysa'ya karşı gerçek anlamda e, ilerletebileceğimi düşünüyorum. Daha çok başındayız tabii.
Hı hı.
Umarım ikimiz için en iyisi olur bu evde.
İnşallah daha sohbet edeceksiniz, konuşacaksınız, baş başa vakit geçireceksiniz.
Evet.
Ee, evler sizi sınava tabi tutacak burada, yani çok kuvvetli bir aşk bile olsa o aşkı yıpratmak için tabii ki ev halkı ellerinden geleni ardına koymuyorlar.
Muhakkak. Umarım en dirençli bir şekilde çıkarız bu durumdan.
<laughs> Burası öyle bir yer.
Evet, dediğiniz gibi çok böyle belki saldırılar vesaire olacak ama işte mevzu oralardan güçlü çıkmak.
Mutlaka.
Onu başarabilirsek yaşam boyu zaten e, neden götüremeyelim?
İnşallah temelini sağlam atarsınız.
Kesinlikle.
Peki sevgili izleyiciler, biz adresimizi tekrar edelim sizlere. YouTube, Instagram ve Facebook'ta Kısmetse Olur Aş- Aşkın Gücü Official'dan bize ulaşabilirsiniz. Productionhouse nokta com nokta tr başvuru adresimiz sevgili izleyiciler. Oylamayı da hatırlatmak isterim sizlere. Oylama uygulamalarımızı biliyorsunuz. Kısmetse Olur Aşkın Gücü ve El Poder del Amor. Yurt dışından oylarınızı göndermek isterseniz kullanacağınız uygulamanın adı. Her gün iki kadın, iki erkek pozitif, iki kadın, iki erkek negatif oy kullanma hakkınız var. Oylarınızı kullanın, sevdiğiniz yarışmacılara şefkatinizi gösterin, sevmediklerinize nefretinizi demeyeyim artık, sevmediklerinizin oylarını eritin. Valla uygulama sizin elinizde. Yapacağınız şey diğer kısmet ustalarla buluşmak, favori yarışmacılarınız için oyları dışarıda da biriktiriyor olmak. Ta ki o son yüzüncü güne kadar dışarıda onlar için sizler çalışacaksınız. Ve tabii ki son söz sizin olacak şampiyonu belirleme aşamasında. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için. Ben şimdi sizlere veda edeceğim ama sizin gününüz devam ediyor. Biraz bir değerlendirmesini yapın bakalım. Mutlaka bugün yaşadıklarınız da sizin kırmızı odalarınız var. Önce kadınlar yapacak, sonra sizler, sizler tercih edeceksiniz. Ee, kırmızı oda önemli bir deneyim. Dolayısıyla kimi çağıracağınızı, ne konuşacağınızı burada biraz daha düşünüyor olmanız güzel olur diye düşünüyorum. Ee, fırsatı yakalamış olanlar da ilerletin bakalım ilişkinizi. Evet. Teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Hed- hediye için de çok teşekkürler Ozan'cığım.
Ne demek?
Çok ince bir düşünceydi.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Fincanımı da aldım. Bulaşığımı da bırakmadan gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.
Hoşça kalın.
Şey, Berke sana yolladı bunu. Şöyle söyledi. E, o vermiş üçüncü oyumu. Dedi ki hani ben tek oy versem bir işe yarar.
Ben tahmin et.
Ben de tahmin ettim hani öyle dedi.
Arkadaşlar nasıl aşık olmayayım ya?
Dedi ki hani bir anlamı olmayacağı için.
Öptüm.
Bir anlamı olmayacağı için sana verdim.
Ama çok ince düşünceli ya.
Ozan arkadaşımı düşündüğüm için romantik bir yemek yemeniz için.
Of ya, galiba hayatın aşkını buldum arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Aşk olsun, ben kaybettim.
<laughs> Al işte.
Yine kaldık Sen kimi seçtin?
Neydi?
Kiminle yemeğe gidiyorsun?
Anlatıyorum, beni dinlemiyorsun.
Hemen isim söyle.
Bitti.
Hadi dinleyelim.
Biraz.
Hadi.
İsim ver.
Hüsran, yine keder.
Arkadaşlar kıskanmayın, gelin dinleyin.
Dila, Dil, şey, Dilara sen değil ya.
Aşkım çok teşekkür ederim. Rümeysa.
Yeliz.
Rica ederim.
Bu arada ilk hayırlı olsun.
Her daim, Her daim feryat figan. Bak yine hüsran, her daim feryat figan.
Anlat şimdi.
Neyse arkadaş mutlu olsun.
ederim.
Dinliyorum.
Beklemiyordum bu arada.
Allah aşkına nasılsın ya?
Bir şey anlatacağım. Biraz sessiz olur musunuz? Sinir etti
Ben demiştim Rümeysa sana.
Aşkım.
Neyi?
Sen olacaksın diye.
Ben hiç olacağımı düşünmedim. Vallahi Yeliz'le Leyla'yı dedim.
Ben de sen Rümeysa
Düşündüm seni bu arada.
Şeyler ya.
Ben net düşündüm.
Ya şimdi hani herkes gidiyor tek tek elini falan tutuyorsun hani.
Sen şeyde çok heyecanlandın Oğuzhan'da.
Biz izledik Oğuzhan.
Çok sert bakıyor.
Çok he, güzel bakıyordu ve çok heyecanlandı sende.
Bilmiyorum.
Peki şeyin kulağına söyledin?
Ozan da senin gibi bakıyor şöyle.
Bata ne söyledin böyle, onu duyamadık.
Ya o çok komik.
Sen bir eğildin.
Çocuğu gömdünüz
Çok komik. O benim gözüme bakıyor. Gözün rengi çok güzel. Farklı bir şeyler söylüyor. Ben de onu böyle eğiliyorum. Senin gözün de güzelmiş falan.
Niye eğildin mesela?
E, Boyu daha kısa ya, yetişemiyorum.
yani?
Hani göz göze gelemiyorum. Şöyle bakmam lazım.
Aşkı bulmak cesaret ister. Buldum derken yıkılır hayaller. Düşleyip sabredersin, vazgeçersen kaybedersin. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.